Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle BitOasis borsasının bir airdrop'undan bahsedeceğim. Öncelikle referans linkimi açıklamalar kısmına koydum. Oradan üye olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar, K Y C'si çok hızlı oluyor. Yani hiç beklemenize gerek yok. Lakin Türkçe karakter ve Türkçe sembol kullanmamamız gerekiyor ki bizi manuel atmasın. Manuel atarsa gerçekten uğraştırıyor. Manuel atarsa da artık destek ekibine danışmanız gerekiyor. Manuel atmazsa on on beş dakika içinde hızlı bir şekilde onaylanıyor. Oradan kendi K Y C yaptığınız hesaba ait bir bankadan şuradan hesaplara gelip Türk lirası yatırma deyip bin beş T L yatırıyoruz arkadaşlar. Şöyle istediğiniz tutarı gireceksiniz. bin bir T L ve üstü olması gerekiyor. Para yatır diyorsunuz. Oradan sonra sizden gerekli bilgileri istiyor. Yaptıktan sonra arkadaşlar paranız çok geç olmadan yatıyor. Yatmazsanız destekli iletişime geçersiniz ya da bankanızla. Ondan sonra arkadaşlar X R P alıp satıyoruz. Bu X R P'yi de çekiyoruz. Gelen ödülle birlikte çekiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi referans linkimi açıklama kısmına koydum. Oradan üye olursanız çok mutlu olurum. Ödül yetmiş beş T L arkadaşlar. Bol kazançlar. Referansa da yetmiş beş T L veriyor. Arkadaşlarınızla referans yapıp buradan da para kazanabilirsiniz.